Rüyada uçtuğunu görmek. Genel anlam. Rüyada uçmak, özgürlük, kontrol kazanma, ruhsal yükseliş ve hayatın sınırlarını aşma isteğiyle ilişkilendirilir. Genellikle pozitif anlamlar taşısa da, uçuşun şekli ve hissi rüyanın yorumunu etkiler. Kontrolsüz ya da korku dolu bir uçuş, kaygı ve güvensizlikle bağlantılıdır. Kontrollü ve keyifli bir uçuş ise ruhsal rahatlık, başarı ve arınmayı simgeler. Psikolojik yorum. Psikolojik açıdan rüyada uçmak, kişinin bastırılmış duygularından, streslerinden ya da fiziksel sınırlamalardan kurtulma arzusunu yansıtır. Uçmak, bireyin gerçek yaşamda özgürlük ihtiyacını ve sınırlanmış hissettiği alanlarda kendini aşma çabasını temsil eder. Bu rüyalar çoğu zaman bireyin kendine olan güveninin artmaya başladığını gösterir. Sembolik yorum. Yükseklerde süzülerek uçmak, hedeflere ulaşma, başarı ve maneviyat. Alçaktan, yer seviyesinde uçmak, dikkatli ilerleme ve gerçeklikten kopmadan büyüme arzusu. Kontrolsüz uçmak, korku, kararsızlık ve yön kaybı. Kuş gibi kanat çırparak uçmak, hayal gücü ve sezgilerin güçlendiği bir dönem. Başkalarıyla birlikte uçmak, sosyal çevrede ilerleme ve destek. Düşecek gibi olup sonra toparlanmak, zor bir dönemden güçlenerek çıkma. Gece uçmak, gizli arzular, spiritüel bağlantılar ya da içsel huzur arayışı. Rüzgarla uçmak, dış etkilerden kolayca etkilenme ya da ani gelişmeler. İslami yorum. İslam alimlerine göre rüyada uçmak, manevi yükseliş, ilim öğrenme, hacca gitme ya da makam kazanma anlamlarına gelir. Rüya sahibinin hayatında büyük bir değişim ya da dönüşüm olacağına işaret eder. Uçarken rahat hissetmek, ibadetlerde huzur, manevi yükselme. Uçarak uzaklara gitmek, hayırlı bir yolculuk ya da önemli bir karar süreci. Gökyüzüne doğru uçmak, Allah'a yakınlaşma arzusu ve dua ile ferahlama. Uçarak bir yere inmek, hedefe ulaşma, duaların kabulü. Düşmekten korkmadan uçmak, inancın güçlenmesi ve teslimiyet. Öngörü. Bu rüya, yaşamında yeni bir boyuta geçmeye hazırlandığını gösterir. Zincirlerinden kurtulmak, sınırlardan çıkmak ve içsel gücünü ortaya koymak üzeresin. Duygusal ya da zihinsel bir yükseliş dönemine girebilir, hayatına yeni yönler çizebilirsin. Ancak uçuşun şekli, bu sürecin nasıl geçeceğine dair önemli ipuçları sunar. Abone olun ve yorumlara anlam veremediğiniz düşlerinizi yazın. Rüyaların dünyasını birlikte keşfedelim.